Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle biliyorsunuz Uno oynamıştık. Uno'da ben kazanmıştım. Aymira kaybetmişti. Aymira cezası da yüzünü yüz kalemleriyle boyamak. Aymira ya. Hadi başlayalım.
Sizin önünüzde güzel gözükmek istiyorum arkadaşlar.
Şu an
Ben çok çirkin bir kızım biliyorsunuz ki.
geri zekalı mısın?
Şaka şaka sizin benim.
Aymira saçlarını çeker misin? Arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım.
Bıyık yapacağım değil mi?
Hayır sus.
Bıyık. Dedim mi?
Sus ya. Yapmayacağım bunu. Arkadaşlar aklımda çok güzel bir şey var. Kırmızıyla yapmak istiyorum. Çok saçma bir şey yapıyorum ama çok güzel olacak. Dermişim. böyle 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 yapalım. Ne?
Bilmem.
Niye öyle bakıyorsun?
Ondan sonra bakacağım.
Bakacağım biliyorum. Gülme gülme. Ne vuruyorsun ya? Salak mısın?
Arkadaşlar. Bizi isteyen bazı kişiler biliyoruz ki çok küçük yaşlarında.
Emin misin? Sus.
Kesin kedi.
Hayır. Uzaylı yapacağım. Çek.
Arkadaşlar babam bir tane uzaylıyı yapmıştım babamı.
Çekmiş.
Çok komikti. <laughs> Ne yaptım şimdi biliyor musun? Annem şu mavi kalem var ya bu mavi kalemle tüm yüzünü boyamıştım.
Sus Aymiracığım.
Ondan sonra da ortasında bu işte bir tane yuvarlak yapmıştım. Uzaylı olmuştu babam.
Ne yapalım arkadaşlar? Ee, tamam.
Berekettir yavrum.
Ne diyor? Dur.
Ha gözümün altını sayma.
Kalem kırılacak.
Gördüm yanaklarımı.
Nasıl görüyorum ya? Kaç gözüm var senin? Aa aklıma daha da güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Şunun tipe bakın.
Sakal yapıyorsun değil mi?
Hayır. <laughs> Hayır.
Sakal mı?
Hayır.
Bak sakal mı?
Ya ilk başta bir şey yapacaktım da sonra kararım değişti. Kedi yapmayacağım seni.
Ne?
İlk kedi yapmak istemiştim.
Ya yalancı. Abla lütfen kedi yap. Ben ekranını gördüm.
Sus ya. Sus. Dur.
Dudağımı da gördüm.
Dur. Aymira ne yapıyorsun? Dudağını sen yap.
Dudağımı da. Hani dudağımı öyle iğrenç mi yapmışım?
Yapma.
Baba. Çekme beni fotoğraf. Baba fotoğraf mı çekiyorsun sen?
Çekmiyorum kuzum.
Hani hani?
Çekmiyorum lan.
Aymira gelir misin?
Yalancı. Baba.
Seni fotoğrafa çekip Instagram'a koyacağım. Şaka şaka.
Dur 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 dur. O benim yavrum.
Hayır ya.
Birazcık ya. Çenemi kırdırttın. Değil misin sen yavrum?
Bağırma.
Biliyorsunuz ki kedi videomuzu izlemişsinizdir. Üç görüntüleme almış.
Sus.
O boyama yaptı.
Olsun.
Bak boyanıyor mu?
Boyuyor. Hani boyamıyordu?
Hani ya? Göster elimi boyayacağım.
Ya hayır.
Elimi boyayacağım. Evet boyanıyormuş.
Aymira ben yapıyorum. Yapma.
Ben kazanmıştım ilk turda.
Hayır sus.
Yine akciğer mi yapacaksın abla?
Ne diyorsun ya?
Akciğer dost. Salak sensin.
Böyle yap.
Öyle mi? Öyle yapacağım.
Hayır ya. Düzgün dur.
Abla çabuk ol arkadaşlar çıkacak.
Tamam bitti arkadaşlar.
Hani iğrenç oldu. Bir yanan kırmızı bir yan.
Video bittikten sonra göstereceğim ben sana. Arkadaşlar.
Baba bir kere bakabilir miyim yüzüme? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne?
Arkadaşlar bitti.
Canımı sinirsiniz sonra.
Ne yapıyorsun ya? Of. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı.
Bakacağım.
Herkese bay bay. Kapat kameraman.